Buyurun.
Hocam bizim kızın durumu ne?
Kimdi sizinki?
Kupra.
Burada. Sınav notu seksen, gayet iyi.
E beni niye çağırdınız o zaman ya? Bileydim anasını yollardım. Hep anneler gelmiş.
Hep benim çocuğum da matematik çözmesin hocam. Dört işlem bilsin yeter.
Hiç. Biz integral öğrendik de ne oldu?
Siz integral biliyor musunuz?
Yo. Yani üçgenin iç açılarının toplamının iki yüz yetmiş ettiğini ben bildim de benim gerçek hayatta bu ne işime yaradı ya?
Hiçbir işinize yaramaz.
E ben de onu diyorum işte, ağzın bal yesin.
Çünkü iç açılar toplamı yüz seksen.
E şimdi ne oldu? Ne oldu şimdi? Benim cebim para mı gördü ya?